Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız, ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Ve bu oyun önceki videoda e, niyeyse azıcık görüntü kalitesi bozuk olmuş. E, ondan dolayı ya onu silip bunu yüklerim ya da bir şeyler yaparım yani onlarla ilgili. O da durur, bu da durur. Bir şeyler yaparım. Evet. Hadi ya. Hop vurdum kafayı. Yapma ya. Son anda Szczesny. Szczesny Messi'ye hayır dedi. Ama ne hayır dedi. Nasıl bir hayır dedi. Oğlum tek yumruk yapmıştı Szczesny. Offside, offside. Offside. Ben şöyle bir şöyle havadan bir pas atayım ona. Havadan bir pas. Havadan, havadan. Olsun, Allah'tan hemen aldık topu. Robertson. Acaba Mane ne işin vardı o kadar? Ben de Mane'yi ileride sanıyorum. O yüzden uzun basıyorum. Yanımda olduğunu bileydim kısacık basardım ben. Çıkar o çıkar. Gitmeyelim bir daha. Ya gitmesene. Heh. Çıktı zaten. Hemen kullandım. Keita. Naby Keita. Messi yetişemiyor şu anda Keita'ya. Niye yetişemedi acaba? Ronaldo. Verdi pasını Mane'ye. Mane. Ronaldo'ya. Ronaldo mükemmel bir gol. Tertemiz. Direksiz. Oyuncusuz. Tertemiz. Öyle bir gol attık ki Ronaldo'yla bakın. Tertemiz yanağlar, yanağları sürttü. Cristiano Ronaldo. bir sıfır öndeyiz. Alırım onları. Alırım o topu. Değdi vallahi da. Bana. Helal sana. Verdim pasımı. Lewandowski al onu. Alamadık. Hayır Messi. Hayır. Hayır. Aldık onu. Boateng'le. Mahrez. Kaleci Szczesny. İçeri çevireydi goldü. Messi atardı onu. Bir kere kaçırır yani. Şimdi bir pas Ronaldo'ya. Çok uzun bir pas.
Maşallah nasıl bir ayak koyduysak artık. Kaç kilometre uçur, kaç metre uçurdu topu. Diktiğim gibi havada ilk, ilk yarı bitecek. İlk yarıyı bir sıfır önde tamamlıyoruz. Ronaldo'nun golüyle. Ronaldo çok güzel bir gole imza attı. Verdik pasımızı. Koşalım. Alırım onu. Tutarım onu. Tutamadım. Hiçbir şey yapamadım niyeyse ama kaleye döndüm. Kaleyle de hemen şöyle bir uzaklaştırdım. Diyecektim ki şöyle iş olmaz olsun ya. Neyse, çıktı Allah'tan. Yani daha da atamazsak da yani ne diyeyim, bir olsun bizim olsun diyeyim. Dön dön kaleye dön. Dik Szczesny. Çok iyi. Oraya değil ya. Oraya değildi ya. Ben arkadaya mı önüne mi bir oyuncu vardı, ona diktim. Faul mü hocam? Topu aldık ya. Her şeye faul diyorsun ya. Ambulans geçiyor arkadan da. Allah yardımcıları olsun. Lewandowski. Hadi be, çalım denedim Lewandowski ile. Çalım ata ata gidecektim kaleye doğru. Ronaldo'ya bir pas denemesi. Ama maşallah Ronaldo hiç oralı değil. Bekleyin bekleyin, döneyim döneyim. Kaleye döneceğim. Çok şey yaptık çünkü. Şöyle azıcık zaman geçsin hem. Toplu oynuyormuş gibi yapıp. Şöyle vereyim hemen şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan kaleye. Oradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Havadan atmasam gidiyordu. Şöyle. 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 Oradan da şöyle.
Hadi acıdım, atmıyorum. Atmıyorum hadi. Hadi hadi acıdım hadi. Ve maç bitiyor diyeceğiz. Maç bitti. Bakalım maçın yıldızı kim? Acaba Ronaldo mu? Maçın yıldızı Ronaldo. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok bakın. Hoşça kalın ve bay bay.